Hepiniz hoş geldiniz. Bazı yatırımcıların piyasadaki o büyük dalgayı herkesten önce nasıl yakaladığını hiç merak ettiniz mi? İşte bugün tam da bunu yapan bir analistin stratejisini masaya yatırıyoruz. Onun yöntemini adım adım çözeceğiz ki siz de piyasaya bambaşka bir gözle bakmaya başlayabilirsiniz. Her şey bu tek cümleyle başlıyor. Bakın, bu analist için sadece bir atasözü falan değil, adeta yatırımın anayasası ve attığı her adımı, aldığı her kararı işte bu demir kural şekillendiriyor. Tamam, madem düşen hisselere arkanızı dönmeniz gerekiyor, o zaman enerjinizi nereye harcayacaksınız? İşte cevap, doğru sinyalleri okumayı öğrenmekte saklı. Şimdi gelin bunu tam olarak nasıl yapacağımıza bakalım. Peki, yol haritamız ne? Önce altın kuralı konuşacağız, sonra o kilit önemdeki aylık sinyali çözümleyeceğiz, ardından bu teoriyi gerçek hayattan örneklerle test edeceğiz ve son olarak da uyuyan devlerin nasıl avlayacağımıza bakacağız. Hadi başlayalım. Analistin bir numaralı prensibi çok net ve pazarlığa kapalı. Bir hisse ne kadar ucuz görünürse görülsün, düşüyorsa ondan uzak duracaksın. Mantığı ne mi? Aslında çok basit. Bir hisse düşüyorsa bunun mutlaka bir sebebi vardır. O sebebi tahmin etmeye çalışmak yerine en akıllıca hamle kenara çekilmektir. İşte bu tablo aslında tüm felsefeyi özetliyor. Analist diyor ki, ADESE gibi düşen bıçakları yakalamaya çalışarak paranızı riske atmayın. Bunun yerine tüm odağınızı ve enerjinizi T A V havalimanları gibi zaten rüzgarı arkasına almış hisselere verin. Sol taraf tehlike bölgesi, sağ tarafsa fırsatın olduğu yer. Olay bu kadar net. Tamam, şimdi geldik işin en can alıcı noktasına. Peki bu büyük yükseliş trendlerini tam olarak nasıl buluyor? İşte şimdi onun kullandığı o spesifik teknik göstergeleri, yani gizli formülünü ortaya çıkarıyoruz. Bütün stratejinin kalbi işte burada atıyor. Aylık al sinyali. Analist şuna inanıyor, bu sinyal bir hissede ortaya çıktığı an o hisse aylarca hatta yıllarca sürebilecek bir yolculuğun daha en başında demektir. Yani günlük haftalık gürültüyü tamamen bir kenara bırakıp büyük resme, o devasa aylık grafiğe odaklanıyor. Ve bu görsel aslında konsepti mükemmel bir şekilde anlatıyor. İşte o sihirli an bu kesişim. Genellikle daha kısa vadeli bir hareketli ortalamanın uzun vadeli olanı yukarı doğru kesmesi. İşte bu onun için birincil tetikleyici. Bu basit görüntü devasa bir trend değişiminin ilk kıvılcımı olabilir. İşte burası stratejinin pek çok yatırımcıya ters köşe yaptığı yer. Çoğu kitap size R S I yetmişi geçtiğinde artık çok şişti, sat der. Ama bizim analistimiz tam tersini söylüyor. Ona göre asıl momentum tam da burada başlıyor. Bu, bir hissenin aşırı alındığı anlamına gelmiyor. Tam aksine çok yüksek talep gördüğünün ve büyük oyuncuların sahneye çıktığının bir kanıtı. Şimdi bu iki parçalı sinyali alıp gerçek piyasaya uygulayalım. Bakalım analistin radarındaki hisselerde bu teori nasıl işliyor? Artık lafı bırakıp icraata bakma zamanı.
Gördüğünüz gibi süreç aslında inanılmaz basit ve tekrarlanabilir. Karmaşık formüller yok, kafa karıştırıcı analizler yok, sadece net, disiplinli ve her hisseye uygulayabileceğiniz üç adımlık bir kontrol listesi var. İlk örneğimiz T A V Havalimanları. Analist bu hisseden o kadar emin ki gideceğini garanti ederim diyor. Peki bu özgüven nereden geliyor? Çünkü az önce konuştuğumuz iki kutucuğu da tikliyor. Aylık al sinyali gelmiş ve momentumu gösteren R S I yetmişin üzerine çıkmış. Oyun planına birebir uyuyor. Sırada hepimizin bildiği Ülker var. Burada durum biraz daha farklı. Sinyal henüz tam teyit edilmemiş ama eli kulağında. Aylık grafikteki o kritik kesişim tam da şu sıralar yaşanıyor. Bu da onu izleme listesinin en tepesine koymak için yeterli bir sebep. Peki, şimdi bir soru da size. Az önce konuştuğumuz o iki kritik göstergeyi, yani aylık kesişimi ve güçlü momentumu aklınıza getirin. Ne dersiniz? Bu hisseler bizim aradığımız o kalıba uyuyor mu? Cevabı görmeden önce bir saniye düşünün. Cevap kocaman bir evet. Ve gördüğünüz gibi bu sinyaller sadece tek bir sektörde değil, havalimanından gıdaya, holdingden teknolojiye kadar bambaşka alanlarda aynı anda beliriyor. Bu da stratejinin ne kadar geniş bir yelpazede uygulanabileceğinin en güzel kanıtı. Yalnız şunu anlamak çok önemli. Analist bu yöntemi bir sonraki ay ne olacağını tahmin etmek için kullanmıyor. Bu tamamen uzun oyunla ilgili. Asıl hedef yıllarca, hatta on yıllarca kimsenin yüzüne bakmadığı ve şimdi uyanmak üzere olan o uyuyan devleri bulmak. İşte bu alıntı stratejinin zirve noktasını özetliyor. R A L Yatırım. Düşünsenize, bir hisse çeyrek asır boyunca yatırımcısını canından bezdiriyor, neredeyse hiç hareket etmiyor ve sonra doğru zaman geldiğinde inanılmaz bir patlama yaşıyor. Peki bu patlamanın sonucu ne olmuş? Dudak uçuklatıcı. Sadece beş yıl içinde R A L Yatırım ilk yatırımcısına tam üç yüz altmış üç kat kazandırmış. İşte bu tek rakam doğru sinyali sabırla beklemenin ne kadar güçlü bir getiri potansiyeli taşıdığının en somut kanıtı. Analist daha sonra Işıklar Enerji'ye dikkat çekiyor. Grafiğine baktığında R A L Yatırım'ın o uzun yatay desenine ürkütücü derecede benzer bir yapı görüyor. Bu da ona şu soruyu sorduruyor. Acaba bir sonraki uyuyan dev bu mu? Yani tarihten bir desen buluyor ve geleceğe yansıtıyor. Dolayısıyla buradaki en kritik ders şu, analistin bu uzun vadeli bakış açısı yatırımı günlük bir kumardan çıkarıp on yıllara yayılan devasa fırsatları avlamaya dönüştürüyor. İşin sırrı gürültüyü dinlemeyi bırakıp sadece gerçekten önemli olan o büyük sinyali sabırla beklemek. Analizi aklınızı kurcalayacak bir soruyla bitirelim. Bu metodolojiyi öğrendiğinize göre şimdi piyasaya bu yeni gözlükle bakın. Belki de bir sonraki üç yüz kat gidecek hisse şu an gözünüzün önünde, aylık grafiğinde o sihirli kesişimi yapmak üzeredir. Kim bilir?